Şimdi değerli izleyenler, bir mesele var. Ben onu sizlerle paylaşayım. Bana dünden beri birkaç mesaj geldi. Bakınız. Türkiye'de Bitcoin diye, Türkiye Bitcoin'de de yok sadece, bütün dünyada var. Ama ben bugüne kadar hayatımda Bitcoin'e üye olmuş, bir fen sent bile yatıran ya da ilgilenen biri değilim mesela diyorum. Ama arkadaş almış başını Türkiye'de Bitcoin hastalığı ve e, online online e, ne diyorlar? Oyun oynanan şeye ne diyorlar arkadaşlar? İsmini unuttum ben. Yani kumarın ötesi bir şey var. Neyse biz kumar diyelim. Online kumarlar. Böyle online siteleri falan kurmuşlar Türkiye'de. İşte operasyonlar falan sözüm ona yapılıyor. Reklamları yapılıyor. Bir yanda da Bitcoin var, bir yanda borsa var, bilmem ne. Bütün gençleri bu defa da esrar eroin ötesinden sonra buraya yönlendirmişler. Şimdi bir arkadaş bana dün bir mesaj yazmıştı. Ben bu mesajı dün e, Twitter'da paylaştıktan sonra üst üste mesajlar gelmeye başladı arkadaşlar. Bakınız. Burada e, mesajı yazan kişinin ismini de gizlemişim zaten. Diyor ki, Adem abi selamün aleyküm. Ben Batman'ı bir Kürdüm ve sanal kumara bulaştım. Hah, sanal kumar. dört yüz bin T L kredi çektim. Hepsini kaybettim. Çok zor durumdayım. Ödeyemiyorum. Canıma kıyacak ee, ne diyor? Kıyacak duruma geliyorum. Bazen ne yapacağım? Ha, yani canıma kıyacak duruma geliyorum bazen. Ne yapacağım? Bana bir akıl verin lütfen diye bir mesaj gönderdi. Ardından bana bir mesaj daha geldi arkadaşlar. Bu da bugün Twitter'dan geldi. Bakınız burada da bir vatandaş. Adem abi ben de Bitcoin'e bulaştım. dört milyon param gitti. Çok şükür canıma kıymam. Üniversite mezunuyum. Şu an karton topluyorum. yedi yüz elli milyon borcum var. Herhalde bin demek istiyorum. Gençlerimiz bu konularda bilinçlendirilmeli. İntihar çare değil, mücadeleci olun diyor. Yahu arkadaş, sen kendin dört milyon para harcamışsın. Geliyorsun şu anda da kağıt topluyorsun ve halen gençler bilinç. İşte senin gibi insanlar mesela bana yazacaksın, diyeceksin ki Adem abi ben senin yayından çıkacağım. E işledim bu haltı da böyle takır takır insanlara aktaracağım. Aileler uyansın, gençler uyansın diyeceksin. Kardeşim mesajla olmuyor bu şekilde. Ve bir mesaj daha geldi. Adem abi borçtan Yozgat'taki yazlığı sattım, şu an kaçak olarak kaçtım diyor.
Bakın bu o esrar eroin denen o tüketilen yasaklı şeylerden daha tehlikelidir. Bir mesaj daha geldi bugün. Bakınız ben size mesajın tamamını paylaşayım. Abi merhaba, ben Mardinli bir gencim. Kumar oynamaya çalışırken sahte bir site tarafından dolandırıldım. İyi ki kredi kartı limitlerim o kadar fazla değildi. Şu an sınava çalışıyorum. altmış bin T L kredi kartı borcum var ve ailem, e, aileme söylersem borcu öderler ama aramız çok açılır. İhtiyacın mı vardı paraya derler. Gerçekten ihtiyacım yoktu çok şükür ama şu an borçları düşünmekten sınava odaklanamıyorum. Bana yardımcı olur musun abi? Sevgiler, saygılar demiş. İnsanın içi parçalanıyor ya. Böyle şey nasıl olur ya? Üniversite öğrencisi bir online siteye giriyor, ben daha fazla para kazanayım diyor. Bakın bütün bu tuzaklar verilen reklamlardan kaynaklıdır. Açık bir şekilde reklam veriyorlar ya. Ve bunun sonucunda birçoğu okulunu bırakıyor, birçoğu da gerçekten intihar noktasına gidiyor. Bu da önemli bir mesele. Halkın önünde herkesin bu konuda da duyarlı olması gerekiyor. Lütfen gençler bu tür şeylerden uzak durun. Kısa yoldan para kazanma hevesinden vazgeçin. Para emekle kazanılır. Sizin onurunuz olsun, sizin haysiyetiniz olsun, şerefiniz olsun. Aile yanında, arkadaşlarınızın yanında, toplum içerisinde değeriniz olsun ama beş kuruş paranız olmasın. Bu. Kıstasınız lütfen bir abi olarak ben size bu öneri yapıyorum. Haysiyetli olun, namuslu olun, şerefli olun, parasız olun. Kendi halkınıza sahip çıkın, değerlerinize sahip çıkın. Bir kuru ekmeğiniz olsun. Vicdanınız yeter ki rahat olsun. Parası çok olanı görüyoruz. Vicdansız bir şekilde yaşayanları görüyoruz. İnanın bana o da ölecek, biz de öleceğiz. Onlar da ölür, sizler bizler hepimiz de öleceğiz. Ama öldüğünüz zaman arkanızda dua edeniniz varsa, sizi ananız varsa, unutmayanınız varsa eğer siz kazanmışsınızdır. Bu dünya geçici diyoruz. O yüzden aman aman bu tür konulara herkes dikkat etsin diyeyim ve